Muhammed'in yaşlılığına ve veda hutbesine bir göz atalım. H.Z. Peygamber, yaşlılığına rağmen inanılmaz bir enerjiye ve kararlılığa sahipti. Veda hutbesini verdiği sırada 63 yaşındaydı ve Mekke'ye dönüş yolculuğundaydı. Hutbe sırasında yüzü yaşlılıktan biraz çizgiliydi ancak sesi güçlü ve kararlıydı. Gözleri ise sanki geleceği görebilirmiş gibi derin bir ifade taşıyordu. Hutbe sırasında H.Z. Peygamber milyonlarca Müslümana hitap etti. İslam'ın temel ilkelerini özetledi ve insanlık tarihi açısından büyük önem taşıyan konulara değindi. Örneğin, Allah'a ortak koşmanın, kan davası ve faizin yasaklanmasının yanı sıra kadın hakları, komşuluk ilişkileri ve adalet gibi konulara değindi. Hutbeyi dinleyenler H.Z. Peygamber'in sözlerindeki samimiyeti ve kararlılığı hissettiler. O, sadece bir peygamber değil, aynı zamanda tüm insanlığın babası gibiydi. Veda hutbesi, İslam'ın temel ilkelerini özetleyen ve insanlık tarihi açısından büyük önem taşıyan bir olaydır. Bu arada Kadir Karahan kanalını beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Tamam, not edeceğim. Muhammed, İslam'ın temel ilkelerini özetledi ve Müslümanların hayatına yön verecek önemli mesajlar verdi. Hutbenin ana temaları arasında Allah'a ortak koşmanın yasaklanması, kan davasının kaldırılması, faizin yasaklanması, kadın hakları, komşuluk ilişkileri ve adalet gibi konular bulunuyor. Hz. Muhammed, hutbede insanların eşitliğini vurguladı. Irk, dil veya kabile fark etmeksizin tüm insanların Allah katında eşit olduğunu belirtti. Ayrıca, kadınların haklarını korumanın önemini vurguladı ve onlara saygı gösterilmesi gerektiğini belirtti. Hutbe sırasında Hz. Muhammed aynı zamanda Müslümanların birbirlerine karşı olan sorumluluklarına da değindi. İnsanların birbiriyle yardımlaşması, kardeşlik içinde yaşaması ve haksızlığa karşı durması gerektiğini belirtti. Ayrıca, komşularına iyi davranmanın ve onların ihtiyaçlarını karşılamanın önemini vurguladı. Veda hutbesi, İslam'ın temel ilkelerini özetleyen ve insanlık tarihi açısından büyük önem taşıyan bir olay olarak kabul edilir. Muhammed, İslam'ın temel ilkelerini özetledi ve Müslümanların hayatına yön verecek önemli mesajlar verdi. Hutbenin ana temaları arasında Allah'a ortak koşmanın yasaklanması, kan davasının kaldırılması, faizin yasaklanması, kadın hakları, komşuluk ilişkileri ve adalet gibi konular bulunuyor. Hz. Muhammed, hutbede insanların eşitliğini vurguladı. Irk, dil veya kabile fark etmeksizin tüm insanların Allah katında eşit olduğunu belirtti. Ayrıca, kadınların haklarını korumanın önemini vurguladı ve onlara saygı gösterilmesi gerektiğini belirtti. Hutbe sırasında Hz.